Merhaba arkadaşlar, merhaba dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben deyim. Bugün neredeyim? Bugün yine doğayla iç içe videolar çekmeye devam ediyorum. Bugün yine birlikte süper yerleri gezeceğiz. Dikkatimi çeken yerlere bakacağız. Hemen şurada sağ tarafta kayanın üstünde değişik bir yer var. Önce onu göstereyim arkadaşlar. Bakın o kadar güzel bir yer ki. Ve hemen yan tarafında iki kayanın ortasında değişik bir yer daha var. İlk geldiğimde bayağı dikkatimi çekmişti dostlar. Şöyle bir etrafını göstereyim. Ondan sonra oraya bir bakalım. Ve yolumuza devam edelim. Şöyle iki tane büyük kaya var dostlar. Bu kayaların tam ortasında şöyle küçük bir mezar yeri girişi gibi bir yer arkadaşlar. Bakın. Şöyle önce bir göstereyim etrafını, her tarafını detaylı bir görün. Ondan sonra burayı yakınlaşmaya çalışalım. Bakın aşağı doğru giden bir yer. Altı baya karanlık. E, girilecek gibi değil ama baya gitti belli arkadaşlar. Şu taşlarla da üstü kapatılmış. Şöyle müthiş bir yerde. Hemen yan tarafında da kayanın ucunda şöyle bir giriş var. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Onu da göstereyim. Ve bu kayanın üstünde bayağı dikkat çeken yerler vardı arkadaşlar. Bakın hemen şöyle bir görün istiyorum. Çok eski bir kaya gibi dostlar, bakın. Değişik değişik işlem var üstünde. Ve hemen bu taşın tam ortasında şöyle bir giriş var. Açılmış bir giriş.
Tabii bunlar arkadaşlar eski insanların saklama yerleri olabilme ihtimali var. Eskiden insanlar bu gibi yerlere eşyalarını saklarlardı. Zinet eşyalarını saklarlardı. Hemen şu alt tarafta bir yer daha var. Onu da bir göstereyim. Ve yola devam edelim bakalım başka neler görebileceğiz. Şöyle büyük bir mağaranın içi. Oo, bayağı büyük bir yer. Bugün güzel bir yere gelmişiz arkadaşlar. Bakın bir mağaranın tam enine kadar girip bakabileceğiz. Ve şöyle etrafında değişik kayalar var. Çok eski bir yer arkadaşlar. Çok. Hemen şu sağ tarafında çok acayip bir bölge var. Şöyle bir göstereyim önce. Tabi altına da değişik girişler var arkadaşlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Ne demek istediğimi iyi anlarsınız. Bakın buralar falan elden geçirmişler. Hemen sol tarafında bir yer daha var. Müthiş bir yer. Bakalım yanında neler var mı? Oo, burada, burada daha değişik bir yer var. Yani burayı yarı yamalak ne yazık ki açmışlar ama bir şeyler alınmış mı bilmiyorum. Hemen yanında da şöyle bir yer var. Ama bayağı dikkat çeken bir yer.
Evet. Çıkalım bakalım buradan da. Şu mağaramızın en icra köşesine doğru bir gidelim bakalım. Burası arkadaşlar mağaranın in dedikleri en dip yeri. Yani mağaranın inine kadar girdik bakalım. Şu sağ tarafta bir yer daha var. Arkadaşlar buralar o kadar güzel ki neresini göreceğimi şaşırıyorum artık. Bunlar tabi eski insanların saklama yerleri arkadaşlar. İnsanlar eskiden burada ellerinde avuçlarında ne varsa eşyalarını, zinet eşyalarını saklayabiliyorlardı. Burası da bir büyük bir mağara. Bu mağaranın önünde de bir şelale var dostlar. Bu şelale de eskiden bir Arap değirmeni varmış burada. Hemen şuraya da gösterelim. Biraz karanlık. Ama şöyle dıştan baktığın zaman bayağı gözüküyor. Böyle ileri giderken arkadaşlar dikkat edin. Ee, çünkü buralarda haşereler olabilir. Ondan sonra gözle gözükmeyen e, olaylar olabilir dostlar. Ne demek istediğimi anlayan arkadaşlar var. Tabi burada tılsımlı bir bölge olduğu için tehlikeli şeyler dönebilir. Tılsımlı bölge olduğunu nereden anlıyoruz? Böyle taşların üstte kara kara lekeler olduğu zaman eskide tılsımlı yerleri kara olarak boyarlardı. Yani tılsımdan önce karaların tılsımı belirttiğini söylerlerdi insanlara yaklaşmamaları için. Buranın her tarafı tılsımlı gibi gözüküyor. Evet, devam edelim bakalım. Şuraları bir çıkalım bakalım. Bak hemen şurada da tılsımlı bir kaya var. Şu iki kayayı birbirine ayırt edebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bembeyaz, şu ortası simsiyah. Ve şurada bir yer daha var. Onu da bir görün. Oo, burası da daha değişik bir yer. Şöyle on beş yirmi metre uzaklığında bir yer.
İleriye doğru gittikçe arkadaşlar daralıyor, zaten girmesi mümkün değil ama karanlık olduğu için zaten girilmez. O yüzden şöyle dışarıda göstermeye çalışayım. Etrafında neler var neler yok şöyle bir bakalım. Hemen şurada bir yerimiz var. Bakın kapalı bir yer gibi gözüküyor. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Evet dostlar, buralar dediğim gibi gerçekte olabilir, doğal da olabilir arkadaşlar. Amacımız birlikte doğayı gezmek. Siz dostlarımla birlikte gezmek. Çıkamayan arkadaşlarımız olabilir. Çıkamayan insanlar olabilir. Onları böyle yerleri gezdirmek. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun sağlıcakla.